Merhabalar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Oğlak Burcu arkadaşlarım, hadi bakalım sizin için fal yorum yapacağım. Alın niyetlerinizi sevgili oğlaklar. Bakalım sizin için fal yorumumuzda neler çıktı. Hadi bakalım. Biraz gözyaşlarımız var. İnşallah bunlar sevinç gözyaşları olsun. Şunu dökmek istiyorum çünkü içine akıp da falımızı bozmasın. Şimdi evet. Bak görüyor musun? Şimdi çok şanslı bir süreçtesin. O kadar çok şanslısın ki. Eğer sen evliysen ve çocuk sahibi olmak istiyorsan ama uzun zamandır olmuyorsa çocuk sahibi olacaksın. Çocuk sahibi olmak konularında şanslı olacaksın. Eğer sen böyle, şimdi sen herkes kendine göre alıyor ya. Şimdi eğer olgun yaşta bir Oğlak Burcu arkadaşımsan çocuklarının mürüvvetini görmek, onlarla alakalı güzel yatırımlar yapmak, belki nişanlar, düğünler, kutlamalar, belki de Oğlak Burcu arkadaşım aşık olacaksın. Hayatına biri girecek ve böyle aşık olacaksın. İşte onunla evlenmek gibi bir takım durumlar yaşanacak. Nişanlar, davetler gibi şeyleri olacak. Yani çok şanslar var. Eğer bir takım yatırımlar yaptınsa bu yatırımların değerlenmesi var. Bak çok güzel fırsatlar olarak sana geri dönüyor. Ev almak, ev satmak gibi bazı durumlar çıkmış. Bulunduğun yerden başka bir yere taşınmak, mekan değiştirmek gibi bir şey çıkmış. Etrafın tertemiz, aydınlık aslında. Şurada 3 kişi kol kola girmiş hanene doğru geliyor. 3 tane bayan. Evet. Şimdi böyle hane, ev, hane ve hane ile alakalı ev almak, ev yenilemek gibi konular var. Bu konularda çok şanslı olacaksın zaten. Şimdi böyle aile içi diyaloglarınız biraz zor olabilir ama geçici. Sakın böyle öfkeye kapılma, geçici durumlar. Aile büyüklerinle olan ilişkilerine dikkat et. Yani böyle bir taşınma sürecine girebilirsin. Bir taşınma telaşı olacak sende. Yani böyle bir hani ne bileyim bir tadilat, tamirat işlerin olabilir. Bir taşınma telaşın olabilir. Yani zaten şansın çok açık. Belki çok uzun zamandır bir ev arıyorsun, bulamadın. Tam istediğin gibi bir ev bulacaksın. Belki taşınacaksın. Belki de o evi satın alacak bile olabilirsin. Yani çünkü kısmetlerin çok açık. Evet, şimdi böyle iyileşmek, güzelleşmek, sağlıklı olmak gibi durumlar olacak önümüzdeki günlerde. Eğer bir sağlık sıkıntın, sağlık sorunun varsa bundan inşallah Allah'ın izniyle kurtulacaksın. Yani böyle yaptığın her işten çok güzel paralar kazanacaksın. Hatta böyle eğer ek işler yapıyorsan bunlardan da çok güzel paralar kazanacak olabilirsin. Hanenin içine kocaman balıklar giriyor gördüysen.
Evet, şimdi böyle eğer bir hobi olarak yaptığın bir şey varsa ne olabilir artık neyle ilgileniyorsan. Bu hobi olarak yaptığın işten gerçekten para kazanabilirsin. Hatta bu senin mesleğinin önüne bile geçebilir. Evet, çok güzel paralar kazanacaksın. Şansın çok açık. Mayıs'ın ortalarından sonra iş fırsatların çok artıyor. Şimdi böyle beklentilerin gerçekten çok güzel karşılanıyor. Yani hayattan beklediğin ne varsa resmen hayat onu senin önüne seriyor. Ama kavga ve tartışmalardan uzak dur. Kimsenin kalbini kırma. Bu olacak olan güzellikleri de kavgayla tartışmayla bozma. Bu dönem biraz eğlenmeye vakit ayır. Aşk konularına önem vereceksin. Evet, senin için aşk konuları çok önemli olacak. Çok kalabalık ortamlara gireceksin. Çok şanslı olacağın bir dönemdesin. Kocaman tavşanların çıkmış. Çok ani gündem değişikliklerin. Hani böyle bir şeyle uğraşırken hemen başka bir işe dalmak gibi çok yani gündem değişimlerin çok olacak. Zaten hanenin içi temizleniyor, aydınlanıyor. Orada bir kum saati çıkmış. Evet, hayatında bir gelişmeler olmaya başlayacak. Çok az bir zaman kalmış. Birilerinden müjdeli haberler alacaksın. Yani böyle çok uzun zamandır beklediğin ama artık ümidini yitirdiğin, olmaz asla dediğin hangi konu varsa o konu senin için güzelleşmeye başlıyor. Şimdi hanenden giden bir bayan varsa o bayan eşyasını toplamış geri hanesine dönecek. Sen de bir girişimde bulunursan geri dönecek, merak etme. Hadi bakalım. Kollarını açmış bekleyen biri var. Hayatından çıkmış olan insan yeniden hayatına girecek. Kollarını açmış seni bekliyor. Bu sefer de sen eğer gerçekten seviyorsan bu sefer de sen gurur yapma. Git konuş. Şunu biraz düşürmek istiyorum ama. Bak şimdi. Bak gördün mü? Bak kollarını gördün mü? Kollarını açmış böyle kocaman kocaman bekliyor. Şimdi burada saçını şöyle yandan ayırmış, incecik bıyıkları olan kısa boylu bir erkek var. Şurada duruyor. Arkasında bir sürü laf söz çıkmış. Şurada kucağında bebeğiyle gelen biri var. Bak bebeğini gördün mü kucağındaki? Burada bir 7 rakamı var. Ayın 7'si ve sonrasında olabilir. Hemen kafasının üzerinde Kocaman bir balık atlıyor hanesine doğru. Burada dizlerinin üzerine çökmüş dua eden biri var. Resmen bu dua eden kişi kimse sırtından hançerlenmiş. Resmen sevdikleri tarafından sırtından vurulmuş gibi görünüyor. Yani böyle sevdiği insan ona hiç unutamayacağı şoklar yaşatmış olabilir. Resmen sırtında hançeri duruyor bak. Ama bununla alakalı görüyor musun? Önünde <coughs> küçücük olmuş biri var. Yaptığı hatanın farkına varmış ama sen sırtından hançerlendin, o ayrı mesele. O yaptığı hatanın farkına varmış. Geri dönmekle ilgili bir takım girişimlerde bulunacak. Sen de dizlerin üstüne çökmüşsün, dua ediyorsun. Senin de duaların çok makbul. <coughs> Ve burada deve yüküyle kısmet var. Evet, burada bir ağaç çıkmış. Yani böyle güzel bir ağaç, güzel bir ne ağacı deniyor ona? Çınar ağacı. Aileyle alakalı durumlar. Aileyle alakalı durumlarda güzel gelişmeler. Yeniden aile olmak, yeniden yuva olmakla ilgili konular. <coughs> Bir bayan iki çocuk hanene doğru yönelmişler. <coughs> Şurada koca bir tavşan. Çok şanslı olacağın güzel bir döneme giriyorsun. Nefesim kesildi. Hemen şurada bir toplu para var. <coughs> Sana gelecek olan toplu bir para var. Sıkıntıların geçiyor gidiyor. Çok aydınlık çıkmış. Aile büyükleriyle aranda tartışmalar, problemler olmamasına dikkat et. Onun dışında sevdiğin ve beklediğin insanın sana geri dönüşü var gibi. Öyle görünüyor. <coughs> Ve sen öfkeli ve kızgın konuşmalar yaparak bunu bozma. <coughs> Çok konuştum, boğazım kurudu. Hadi bakalım. <clears throat> Hadi bakalım Oğlak. Bak. Kendini güvende hissedeceksin. Gerçekten böyle etrafını aşk ateşinin saracağı. Yalnız hanede bir takım huzursuzluklar, huzursuz durumlar var gibi görünüyor ama bak, ilişki ve ortaklıklarında sonunda dengeye geliyorsun. Bence ilişki konusunda. Bir uyarı var ama sana. Diyor ki sonuç ne olursa olsun dikkatli ol bu durumda diyor.
Evet. Bir konfor ve rahatlık arayışı çıktı ama. Bu da bize göre değil. İyisini bulup çıkartacağım. Kuşku ve şüphelerim var. Bir takım kuşku ve şüphelerim var ama bence şu an bir kaos döneminden geçiyorsun. Evet, konfor ve rahatlık arayışım var. Yönetme ve yönlendirme. Yani diyor ki sana inşallah ben demin de dediğim gibi hayatındaki insan yeniden hayatına girebilir. Ay hiç güzel çıkmadı değil mi ya? Bir tane daha çekeceğim. Onu hemen hemen onu iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. İptal edin, onların hiçbirini almayın. Burada ne çıktı? Evet, düzen ve tertip. Şimdi hayatınla ilgili bir düzenlemeye gitmek istiyorsun. Evet, bir konfor ve rahatlık arayışı içerisindesin. Evet, ama güçleneceğin güzel bir döneme giriyorsun. Her konuda güçleneceksin. İş, para, kariyer. Sonra bak ilişkilerle alakalı artık dengeye geleceğin güzel bir zamana giriyorsun. Evet canlarım benim. Benden bu kadar. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Evet, öfkeyle olacak güzel şeyleri bozmayın. Sakin olun. Her konuda sakin kalın. Her şeyin o kadar güzel olacağını göreceksiniz ki siz bile şaşıracaksınız. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.